Gibi görünmüyor. Şu anda bu sistemin uygulanması başladı. iki bin on iki Ocak ayında başladı. Türkiye henüz bu konuda bir adım atmadı. Yani böyle bir zorluğu şu anda tesis şirketlerimize zorlamıyor. Şu anda serbestler ama isteyen yeni modellere göre yatırım yapabilir. Avrupa Birliği'nde bile bu sistemlerde aşağı yukarı uymayanların oranı yüzde elli civarında. Yani onlar da bu işe öyle hemen yarın uyacaklar diye bir kayıt yok. Bazı Avrupa Birliği ülkeleri de bunu birazcık daha geriletmek için parlamentolarına falan baskı yapıyorlar. Benim düşüncem, kişisel düşüncem, bu sistem çok kolay kolay gelecek gibi değil. Evet, yumurta dış ticareti. Yumurtayı e, biz e, dünyanın en büyük ihracatçı ülkeleri arasında geliyoruz. Yumurta ithalatımız sıfır. Sadece e, toz yumurta e, gibi ürünleri sanayide kullanmak için bazen ithalat yapıyoruz. Ama şimdi Türkiye'de bu toz yumurta ve likit yumurta üreten tesislerimiz de yavaş yavaş kurulma aşamasında. Bu ithalat kalemimiz de belki yakında kalkacak. Biz dünyanın şu anda ihracatçılar, ihracat ülkeler listesine girmiş durumdayız.
Toz yumurta üretimi var mı da hocam?
Toz yumurta üretimi şu anda tam başlamış değil ama Bandırma'da bir şirketimiz vardı. O şu anda üretiyor. Sıvı yumurta üretiyor daha ziyade.
Likit üretiliyor mu?
Toz, likit üretiyor. Toz yumurta biraz daha zor. E, toz yumurta üretmek için süt tozu fabrikalarına benzer bir tesis kurmak lazım. Üretim maliyeti çok yüksek. Bunu da sanayide kullanacağız. Yurt dışından şu anda bunu ithal etmek belki daha ucuz. O bakımdan toz yumurta üretimi şu anda pek başladı diyemiyorum ben. Ama mutlaka ileri yönelik olarak başlayacaktır. Burada ihracatı ön plana aldık tabii biz. Şu anda e, ihracat konusunda dünyanın sayılı ihracatçı ülkeleri arasındayız. iki bin on bir yılındaki ihracatımız üç buçuk milyar adet. Gene burada ton da derler ama biz bunu adede çevirdik. Artış oranı bir önceki seneye göre yüzde altmış altı. Bu da iyi bir rakam. En büyük ihraç pazarımız Irak. Irak'a tek başına iki milyar sekiz yüz milyon adet yumurta ihraç etmişiz. En büyük pazarımız bizim kanatlı etinde de, tavuk etinde de en büyük pazarımız Irak. İkinci pazarımız İran. O da dört yüz kırk dört milyon adet civarında ihraç ediyoruz. Bundan sonra iki bin on iki yılında e, Azerbaycan'ın, Türkmenistan'ın ve Libya'nın bunları takip edeceğini düşünüyoruz. Şu anda da buralar gene ihracat yapıyor ama çok önemli değil. Ama önümüzdeki yıllarda bu e, artacağını düşünüyoruz. Suriye bizim bir potansiyelimiz pazar, potansiyel pazarımızdı. Fakat en son e, politik gelişmeler gündeme gelince onu biraz biz ne yaptık? Buraya yazmak, yazmadım buraya. Çünkü oraya hiç mal ihraç edemiyoruz. Kamyonla bile mal gönderdiğiniz zaman şoförlerimizin can güvenliğini sağlamamız mümkün değil şu anda.
Belki ileride bir şeyler olabilir. Şimdi yumurtanın insan beslenmesi üzerindeki etkilerine biraz e, değineceğiz. Yumurta anne sütünden sonra bir canlının gelişmesi için gerek duyduğu bütün besin ögelerini, bir hayatın özünü içinde barındıran bir kutu. Nedir bu? Bir kutunun içinden yirmi bir gün süresince belli bir ısıda tutuyorsunuz. Belli de bir havalandırma uyguluyorsunuz. yirmi bir gün sonra bunun içinden eti, kemiği, canı olan, nefes alan, hareket eden bir canlı çıkıyor. Böyle bir kapalı kutu, bir Pandora kutusu. Kutuyu açtığınız zaman içinden çok sevimli bir civciv çıkıyor. Bu civciv bizim bütün e, endüstrimizin başlangıç noktası. Bu civcivi sağlıklı bir şekilde besleyerek biz e, çok güzel yumurtalar veren, çok güzel et üretimi sağladığımız sanayi ürünü haline getiriyoruz. Bugün yumurta olsun, tavuk eti olsun, Türkiye dünyanın en ileri teknolojilerini uygulayan bir ülke. Ee, pek çok gelişmiş ülkede bu teknolojiler buna yirmi otuz sene önce kurulmuş olduğundan dolayı hepsi eskidi, hepsi köhnedi. Ama Türkiye'de kurulanlar hep yeni tesisler, bilhassa et tavukçuluğunda. Dolayısıyla bizim üretim kalitemiz onlar üretim kalitesinden yüksektir. Ben bunu iddia ediyorum. Avrupa Birliği'nin üretim kalitesinde en az veya onun üzerinde kaliteli üretim yapıyoruz. Şimdi e, insan vücudunun ihtiyaç duyduğu besin maddelerini en uygun oranlarda vücuda alınması işine biz beslenme diyoruz. Bu besin maddeleri neler? Bu besin maddeleri proteinler, yağlar, karbonhidratlar, vitaminler ve mineraller. Şimdi bunlara tek tek şöyle baktığımız zaman, fazla da sizin zamanınızı almak istemiyorum. Ortalama bir yumurta yetmiş sekiz kilokalori enerji içeriyor. Yani enerjisi bir ortalama yumurtanın yetmiş sekiz kilokalori. Dolayısıyla bu enerji ihtiyacımız bizim, bu enerji miktarı bir e, erişkin bir kadının duyduğu günlük enerjinin yüzde dördü, erişkin bir erkeğin duyduğu enerji ihtiyacının yüzde üçünü karşılıyor. Yani yumurtadan alacağımız enerji aslında e, son derece e, düşük. Kesinlikle yumurta yiyince ben şişmanlarım gibi bir endişeye kapılmanıza gerek yok. Nedir yumurtanın en büyük özelliği? Proteindir. Yumurtanın proteini çok e, yüksek kaliteli bir protein. Bugün çeşitli ürünlerin protein kalitelerini bir sınıflandırıp bir skala yaptığımız zaman bunları bir mihenk taşıyla ölçmemiz lazım. Bir birimle ölçmemiz lazım. Bu ölçü birimi bugün yumurtanın protein kalitesi yüz olarak belirlenmiş. Bütün diğerleri buna oranlanmış. Mesela sığır etininki diyelim ki seksen çıkmış.
Koyun etininki yetmiş çıkmış. Niye yağı daha fazla diye. Bunun gibi ama yumurta yüz. Yumurta en yüksek kalitedeki hayvansal proteini içeriyor. Bu sınıflandırmanın nedeni yumurtanın barındırdığı proteinlerin esansiyel amino asitleri, yani proteinin esasının çok yüksek kaliteli olması. Esansiyel demek vücuda alınması şart. Bunu vücut kendisi sentezleyemiyor. Bunu mutlaka dışarıdan almanız lazım. Bu da en sağlıklı bir şekilde yumurtada var. Dolayısıyla esansiyel e, amino asitleri içeren hayvansal proteinleri en uygun oranda barındıran bir gıda maddesi. Yumurta ağırlığının yüzde on iki buçuğu protein. Ve bu protein daha ziyade yumurtanın beyazında ve beyazın içinde de yumurta sarısına yakın olan yerlerde. Yani yumurta sarısından korkan insanlar yumurtanın akını da yiyebilirler. Çok kaliteli bu proteini alabilmek için. Bir de şöyle bilgiler edindim. Sizlere burada aktarmak istiyorum. İnsanlar yaşlandıkça kas kütlesi, kas kütlesi, vücudumuzun kas kütlesi ve kuvvetimizde zayıflamalar meydana geliyor. Yaşlandıkça. Bunu kabul etmek zorundayız. Ve bu olaya tıp dilinde sarkopenia deniyor. Bundan sonraki bir şey, bunu geri gelmemiz lazım. Neyse. Ee, bunun gerisine nasıl geliyorduk?
Basıyoruz orta. Evet hocam.
Şöyle basıyorduk değil mi?
Evet.
Önceki slayta geliyorduk. Tamam. Şimdi e, kas kütlesi zayıflıyor, kuvvetimiz zayıflıyor. Buna karşı vücudumuzun yağı artıyor. Bu son derece kötü bir olay. Bunun sebeplerinin başında da fiziksel aktivitenin eksikliği geliyor. Niye? Fiziksel aktivite kas kütlesini zayıflatıyor, kuvveti azaltıyor, yağı çoğaltıyor. Ama zaten hareket etmiyorduk. Böyle olunca daha da hareket edemiyoruz. Dolayısıyla bunlar başlamadan önce bizim kendimizi çok iyi şekilde e, egzersizlerimizi yapıp bu aktivitemizi azalmadan yakalamamız lazım. Bundan da yumurta yaşlarda diyetle iskelet kası olası dejenerasyonun önlenmesinde de yararlı olacağı yorumları yapılıyor. Niye? Bu kas kütlesinin zayıflaması, yağın birikiminin artması, kuvvetimizin azalması yumurta içindeki proteinlerle giderilebiliyor. Yumurta içindeki proteinler bu kötü olguların meydana gelmesini törpülüyor, azaltıyor. Eğer yumurta tüketirsek bizim yaşlandıkça kas kütlemiz tabii ki zayıflayacak, kuvvetimiz tabii ki azalacak ama yumurta yersek bu azalma daha az olacak. Yumurta yersek bu azalmayı biz daha kolay aşabileceğiz. Yumurta proteini esansiyel amino asitler olan bir tanesi lösindir. Bu lösin de bu amino asit de glikozun iskelet kasları tarafından çok daha hızlı bir şekilde e, kullanılması sayesinde bir egzersiz yaptınız, yoruldunuz. Bu glikoz lösin sayesinde tüketilerek tekrar eski enerjinizi kazanabiliyorsunuz. Bu glikozu bu metabolizmaya sokan da yumurta içindeki e, Bir e, madde. Bu maddenin de adını şuraya yazmıştım. Onu da hemen buradan bul. Lösin. Lösin denen amino asit bu yumurtanın içindeki bu maddeyi e, ortaya çıkararaktan glikozun daha kolay kaslar tarafından ne oldu? Prim bitti bunun. Elektrik mi kesildi?
Elektrik kesildi.
Evet. Peki.
Elektrik kesildi hocam.
Bilgisayar çalışıyordur ama burada siz göremiyorsunuz. Ben de bilgisayarın başına gideyim o zaman. Evet. Bu protein konusunda e, en büyük avantajı yumurtanın bir de bu kadar kaliteli bir proteini bize çok ucuza sunması. Bugün için bir yumurtanın fiyatı bir buçuk, on beş kuruş mu? on beş kuruşa böyle kıymetli bir proteini alıyoruz ve bunu belki de tüketmekten korkuyoruz, yemiyoruz, içmiyoruz. E, bu korkunun yersiz olduğunu ben size söylüyorum.
Miyiz acaba?
Ben söylemiyorum.
Perdeleyebilir mi?
Ben bunu başkalarından, bu işin uzmanlarından derlediğim bilgilerle size aktarıyorum. Hepinizin bu bilgiye ulaşma imkanı olmayabilir. Ben onun için bu bilgilere ulaşarak sizlere bunları aktarıyorum. Bu kadar kıymetli protein, bu kadar kıymetli vitaminler, onlara geleceğiz. Bu kadar kıymetli mineralleri çok ucuz fiyattan siz temin edebiliyorsunuz. Bu da ayrıca yumurtanın başka avantajı. Vitaminler konusunda da yumurta